Yeşil çayırlıkta üçgen çatılı taş ev. Kapısında otlayan bir eşek. Üst pencereyi kel on yaşlarında bir oğlan açtı. Esneyip gerinirken bir şeye telaşlanıp atladı aşağıya. Öfkeli tombul anasından kaçıyormuş meğerse. Eşeğe atlayıp gitti. Tavana kadar yüksek kitaplığında, yüksek merdivende yaşlı, tonton sakallı bir dede kitaplarına bakıp tüpteki karışımları sallıyor. Yeşil mor karışımları koca kavanozundaki pembe bir sıvının içine dökünce parlak ışıklar saçıldı etrafa. Dede kürenin içine giriverdi. Dişleri dökük cadıyla kalpaklı bir adam küreye bakıyor. Küre çatlayıp taş olunca adam pek kızdı. Görüntü but et için boğuşan uzun ve kısa iki adamı gösterdi. Et ellerinden fırladı, topa dönüştü. Bir oğlan yakaladı. Vuruyordu, diğeri çelme takıp düşürdü. Kaleye atılan top sapanda taşa dönüştü. Bir çocuk fırlattı. Arı kovanına uzanan arıya geldi taş. Oğlan kaçarken taşa yaslanmış tombul oğlanla eşaklattılar. Görüntü ileride top oynayan iki oğlanla saç örgülü kızı geçti. Kirpiyle taşa oturmuş sarı saçlı güzel kızla dedeyi geride bırakıp kaya üstünde duran Keloğlan'ı gösterdi. Ağaçlar arasında bulutlu gökyüzüne sarı kızıl renkte Keloğlan yazdı. Alacakaranlık saatlerde orman. Çam ağaçlarının üzerinde ardında sarı ışık demetleri bırakarak süzülen küçük bir peri. Uzun bir ağacın altında uyuyor. Huysuz ise yanına çökmüş sinsi sinsi periyi izliyor. Peri sarı kanatlarından ışıklar saçarak süzülmeye devam ediyor.
Uzun, uzun. Kalk hadi uzun.
Ha? Ne? Geldik mi?
Ben seni kendine getireceğim. Sessiz ol şimdi. Sanırım beklediğimiz şey buralarda.
Hani nerede?
İşte orada.
Huysuz, bu ne böyle ışıl ışıl?
Şaşkın şaşkın periye bakıyor.
İşte geliyor uzun. Hazır ol.
Peri ağacın çevresinde birkaç tur döndü. Ardından bir yükselip bir alçalarak uçmaya devam ederken ağaçların ardına gerilmiş şeffaf ağa takıldı. Peri elleri ağa yapışmış, ne yapacağını bilemez halde kıvranıyor.
Ay, ah, ah, ay,
Yakaladık onu uzun. Gel benimle, çabuk olmalıyız.
ay, of.
Koşup periye yanaştılar.
Huysuz, biz bu küçük insanı mı yakalayacaktık?
Galiba uzun. Çok ilginçmiş. Kanatları da var.
Bırak beni, bırakın diyorum size.
Uzun periyi parmaklarıyla tutup aldı, bir çuvala koydu. Gündüz vakti Keloğlan bir evin önünde.
Bal kız! Bal kız! Hadi geç kalıyoruz.
Geldik Keloğlan.
Ellerinde testilerle geldiler.
Hmm, bir ayran yaptık ki köpüklü köpüklü.
Allah!
Olmaz Keloğlan, hep beraber köy meydanında içeceğiz.
Sallanmayalım o zaman. Sivri ve kara gitmiştir bile.
Çirkin cadı ve kara vezir poz verdiler.
Güzel. Demek yakaladınız ışık perisini.
Aa, siz emredersiniz de biz yapmaz mıyız? Ee, bizim şu altınları da hak ettik herhalde, değil mi?
Aferin, aferin. Beni şaşırttınız. Alın bakalım.
Ya, teşekkür ederim efendim. Sağ olun efendim. Affedersiniz ama ne yapacaksınız bu periyi?
Ne mi yapacağım? Tabii ki kanatlarındaki hız tozunu alacağım.
Keloğlan ve arkadaşları poz verdiler.
Çocuklar nerede kaldınız?
Güneş altında kavrulduk burada.
Ayran yaptık.
Aman biz de gözleme alacaktık. İkisi birlikte ne gider şimdi?
Hadi bakalım.
Evet, biraz daha kurutulmuş kertenkele bacağı koyalım.
Peri cadının masasında uyanıp doğruldu ve kanatlarını çırparak biraz yükseldi. Etrafına bakınarak odada ağır ağır süzülmeye başladı.
Efendim peri kaçmaya çalışıyor.
Ha, bırakın onu gitsin. Artık bir işe yaramaz. Neredeyse kanatlarındaki tüm tozu aldı. Heh, işte tozu da ekledim. Artık hız tozunu deneyebiliriz. Gel buraya küçüğüm. Bakalım ne kadar hızlanacaksın.
Fareyi masaya koyup üzerine biraz iksir püskürttü. Fare bir anda hızlanarak odada rüzgar gibi koşturmaya başladı. Cadı huysuz ve uzun şaşkın şaşkın izliyorlar.
Başardın cadı. Hız tozunu buldun.
Evet, başardım, başardım. Artık karşımda kimse duramaz. O Bilgecan bile.
Harika uzun. Ne oldu vezir efendi? Pek şaşkın duruyorsun. <laughs>
Vezirin elinden altın kesesini alıverdi.
Teşekkür ederim efendim. Çok naziksiniz.
Huysuz. Böyle donup kalacak mı herkes? Ben sıkılırım.
Donmuyorlar uzun. Anlasana. Biz çok hızlıyız. Hem de onlar gözlerini açıp kapayana kadar bu evi soyacak kadar hızlıyız.
Gittiler.
Sakın başka sıkma.
Sana şişeyi ver dedim.
Ha?
Aa, neler oluyor? E, e, eşyam nerede?
Nereye kayboldu bunlar? Ha? Altın kesem.
Ha, sus, hemen sinirlenme. Ben onları nerede bulacağımı çok iyi biliyorum.
Köy meydanı. Keloğlan ve arkadaşları bir şeyler yiyorlar.
Elma da pek güzelmiş. Kütür kütür.
Senin gözleme neli Sivri?
Peynirli. Seninki?
Patatesli.
Ayran içmiyor musunuz?
Of of, süper olur.
Öylece donup kaldı hepsi.
Hayallerim gerçek oldu Uzun. Şuna bak, elimizi kolumuzu sallayarak herkesi soyabileceğiz.
Pazar yeri. Bir tezgahın başında satıcı, yanında kese tutan bir kadın.
<laughs> Bu keseyi ben alayım teyzeciğim, size yük olmaz. Bak şuradaki halıları sırtlan. İyi para ederler. Ben evlere giriyorum.
Huysuz yürüyüp gitti. Uzun ise dürülmüş bir halı taşırken donan adama yöneldi. Adamın omuzlarından halıyı isteksiz aldı. O esnada Keloğlan ve arkadaşlarını fark etti. Uzun gözleri kocaman açılmış halde çocukların elindeki yiyeceklere bakıyordu. Koşup hepsini tek tek aşırmaya başladı.
Amanın, ayran da varmış.
Kapıp kafasına dikti.
Oh.
Keloğlan ve arkadaşları öylece dururken huysuz ve uzun çaldıklarını yüklenmiş gidiyorlar. Kara yavaşça hareketlendi.
Oo, nereye gitti gözlemem? Sivri sen mi aldın?
Ne alacağım? Asıl sen benim gözlemeyi yutuvermişsin.
Elmam nereye kayboldu?
Aşk olsun Balkız. Boş testiyi vermişsin. Alay mı ediyorsun?
Olur mu hiç Sivri? Testinin yarısı doluydu.
Evet, sadece birer bardak içmiştik.
Ama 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 Balkız boş bu.
Testiyi ayranı bırak da nerede benim gözlemem Sivri?
Nereden bileyim ben?
Gerçekten bir bardak
Keloğlan geride durmuş kafasını kaşıyarak düşünüyor. Az ilerideki pazar yeri de karışmış.
Gerçekten bir bardak.
Keloğlan öylece durmuş tartışanları izliyor.
Arkadaşlar! Bırakın tartışmayı da şuraya bakın hele.
Herkes birbirine girmiş.
Gidip bakalım. Burada ters giden bir şeyler var.
Nereye gitti halılar?
Hepsini buraya koyuyorduk.
Omuzumda da vardı bir tane. Birden yok oluverdi.
Merhaba İsmail amca.
Heh çocuklar. Siz de buradaydınız. Bizim halılar nereye kayboldu birden gördünüz mü?
Yok amca. Biz de anlamadık neler olup bittiğini.
Benim de elimdeki gözleme yok oldu.
Deyince aklıma iki kişi geliyor. Ama o beceriksizler nasıl olur da herkesi aynı anda soyabilir ki?
Kara kaçan dört nala geldi.
Çabuk çabuk. Bilgecan dedenin evine gitmeliyiz. Evindeki her şey çalınmış.
Çalınmış mı?
Bu nasıl olur?
Eyvahlar olsun.
Ne yapacağız?
Hadi hemen gidelim.
Durun ben giderim. Siz de evlerinize koşun. Ailelerinizi uyarın. Değerli neleri varsa saklasınlar.
Bilgecan pembe bir sıvıyı yeşil sıvı olan şişeye boşalttı.
İyi misin dede?
İyiyim oğul. Hemen geldiğin için sağ ol.
Ne oldu dede? Seni de mi soydular?
Başkalarını da mı soymuşlar?
Evet dede. Köydeki herkes perişan. Her şeyleri çalındı.
Hmm.
Gel benimle Keloğlan.
Beraberce eve girdiler. Keloğlan masada hareketsiz yatan ışık perisine bakıyor.
Dede.
Işık perisi.
Işık perisi mi?
Evet, ışık perileri gözle görülemeyecek kadar hızlıdır. Bu güçlerini kanatlarındaki ışık tozlarından alırlar.
Bu periye ne oldu peki?
Bilmiyorum. Ben soyulduktan hemen sonra kapının önünde buldum.
Peri gözlerini açıp başını hafifçe kaldırdı.
Kendine geliyor.
Anlat bakalım küçük dostum, neler geldi başına?
Huysuz ve uzun poz verdiler. Ormanda iki katlı ahşap bir ev. Huysuz ve uzun çaldıklarını boş bir odaya yığıyorlar.
Huysuz, biz okuma yazma bilmeyiz ki. Bilgecan'ın kitaplarını neden çaldın?
Ne okuması uzun? Bu kitaplarda kim bilir ne değerli bilgiler vardır. Para karşılığı ona satacağız. Hem sen neredeydin? Bu koku da ne böyle? Bu, bu ses de ne?
Huysuz pencereye koştu.
Baktım senin hiç kışı düşündüğün yok. Ben de birkaç tane koyun çaldım.
İşte böyle.
Vay zalimler.
Cadının iksir gibi bir şey yaptığı kesin. Ama çalmak ne onun ne de vezirin yapmayacağı bir şey.
Evet dede. Bu iksir bir şekilde bizim iki haydutun eline geçmiş olmalı. Hemen daha fazla zarar vermeden bulmalıyız onları.
Artık eskisi gibi uçamayacağım. Hem bir sürü de belaya neden oldum.
Merak etme. İksir elimize geçer geçmez seni eski gücüne kavuşturacağız.
Ben bize yardımcı olacak birkaç karışım biliyordum ama tüm malzemem çalındı.
Peki ne yapacağız?
Hmm.
Bilgecan sakalını kaşıyarak şöyle bir düşündü.
Hızır dedeye gideceğiz.
Hızır dede mi?
Cadı ve Karavezir evi gözetliyorlar.
Ben demiştim bu saman kafalar başka yere saklanmayı akıl edemez diye.
Hadi yakalayalım şunları.
Sabırlı ol vezir. Bırak gitsinler. Onlara bir tuzak kurmalıyız.
Orman, Keloğlan ve Bilgecan çam ağaçları arasındaki küçük bir taş eve doğru ilerliyorlar. Işık perisi Bilgecan'ın omzunda.
Hızır dede! Evde misin?
Ev kapı duvar.
Burada değil galiba. Bence oyalanmayalım dede. Zamanımız az.
Bilgecan, hoş geldin yeğen.
Hah, işte buradasın Hızır dedem.
Nasıl oldu da bir anda beliriverdin ensemde?
<laughs> Hızır dedenin nereden çıkacağı belli olmaz Keloğlan.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ee yeğen, hangi rüzgar attı sizi buraya?
Hızır dede, senin hızına ihtiyacımız var. Köyün başı dertte.
Ha, hayırdır, anlat bakalım.
Bu plan pek aklıma yatmadı cadı. Yutarlar mı dersin?
Tabii ki yutacaklar. Ah, çabuk geliyorlar. Herkes konuştuğumuz gibi yerlerine geçsin ve kıpırdamasın.
İki muhafız ahşap bir sandığı iki ucundan tutmuş bekliyorlar.
İyi de sen böyle bir suratla karşımda durursan ben gülerim.
Hele bir gül de vezir de bizi mahvetsin.
Siz ikiniz sessiz olun.
Ya, ama efendim.
Susun dedim. Canınıza mı susadınız?
Susun, geliyorlar.
Huysuz ve Uzun merdivenlerden çıktılar.
Ne oluyor böyle?
Huysuz, hız tozunun etkisi geçmemiş miydi?
Dur bakalım Uzun.
Kara vezire yanaştı.
Sizi akıllılar sizi. Biz yokken çaldıklarımızı çalacaktınız ha?
Muhafız güldü. Uzun muhafızları inceliyor.
Şimdi bunları ne yapsak acaba?
Burada bir şeyler dönüyor ama anlamadım.
Huysuz kara vezirin burnunu sıktı. Muhafızın korkudan bacakları titriyor. Huysuz dönüp baktı.
Duydun mu huysuz? Bir şey cart etti.
Uzun neydi o?
Cadı, kara vezir ve muhafızlar donmuş numarası yapmaya devam ediyorlar. Muhafızın pantolonunun ağı yırtıldı. Karşısındaki muhafız sandığı bıraktı.
Sizi uyanıklar!
Tozun etkisi bitiyor mu huysuz?
Ne etkisi sersem? Bunlar bizi kandırıyormuş meğer.
Dur bakalım huysuz efendi. Siz bu tozu yeterince kullandınız.
İşte böyle dede. Senin hızın olmadan bu olanları durdurmamız imkansız.
Bilgecan dede, ne hızından bahsediyorsun? Baksana Hızır dedenin yaşına.
Ne dersin dede? Şu kum saatini bir göster istersen bizim Keloğlan'a.
<laughs>
Pekala.
Hızır arkasında tuttuğu kum saatini çıkarıp baş aşağı çevirdi.
Ne oldu dede? Ben bir şey anlamadım.
Gel benimle o zaman.
Hadi Bilgecan dede, sen gelmiyor musun?
<laughs> O seni duyamaz Keloğlan.
Bilgecan donup kaldı.
Ne oldu da dedem dondu kaldı?
O donup kalmadı oğul. Sen çok hızlandın. Hem de tahmin bile edemeyeceğin kadar. Gel hele buraya.
Keloğlan gelip yalaktaki donmuş suya baktı.
Bu nasıl olur Hızır dede? Su tanelerinden bile hızlı mıyız şimdi?
Yeryüzünde hareket eden her şeyden hızlıyız Keloğlan. <laughs> İşte bitiyor.
Kum saatinin bitmesiyle su akmaya başladı. Keloğlan suya şaşkın şaşkın bakıyor.
Demek oraya gittiniz ha? <laughs>
Bu nasıl oluyor Hızır dede?
Heh, bak oğul. Bu kum saati çevrildiğinde kimler ona temas ediyorsa her şeyden hızlı hale gelir. Kumlar diğer tarafa tamamen dolduğunda tekrar eski hızlarına dönerler.
Vay be!
Şimdi anladın mı Keloğlan?
Evet, inanılmaz bir şey bu.
Ee dede, yardım edecek misin bize?
Evet Hızır dede, bize yardım etmelisin. Onları bir tek sen yakalayabilirsin.
Ben pek öyle düşünmüyorum.
Nasıl yani?
Yıllarca bu kum saati sayesinde kendimi zamana karşı korudum. Herkesten çok yaşadım. Hem de o kadar uzun bir süre ki ben bile hatırlamıyorum. Ama şu an o kadar yaşlıyım ki kum taneleri diğer tarafa dolana kadar buradan eve anca yürüyebilirim.
Ama Hızır dede, onları durdurman lazım.
Hayır Keloğlan, hayır. Onları sen durduracaksın.
Ben mi?
Çirkin cadı ve kara vezir poz verdiler.
Neredeyse bütün şişeyi bitirmişsiniz.
Yapmayın efendim, uyduk şeytana. Affedin.
Cadı, çoğaltamaz mısın bu tozdan?
Işık tozu bulmak kolay mı sanıyorsun?
Ver onu bana.
Bırak, bırak dedim.
O benim hakkım.
Şişe kayboldu.
Nereye gitti bu şişe?
Nasıl bir büyü yaptın cadı? Şişe nerede?
Ben bir şey yapmadım.
Neler oluyor huysuz?
Anlamadım uzun ama buradan tüymenin zamanı geldi.
Geri geri kaçıyorlar.
Bir yere mi gidiyorsunuz?
Sen ha? Nasıl aldın şişeyi?
Seni bacaksız. Ver onu bana.
Gelin de alın bakalım.
Askerler yakalayın.
Kitapların üstünde duran Keloğlan kum saatini baş aşağı çevirdi. Kara vezir ve cadı muhafızlar dondular.
Biraz daha eğleneyim bari.
Kum saatini çevirmesiyle yere yığıldılar.
Nereye kayboldu bu?
Burada!
Yakaladım. Yine kayboldu. Çık ortaya.
Bir yere kaybolmadım canım. Buradayım.
Yalım huysuz, tozumuz onda.
Hadi bakalım. Gelin, gelin de köyü soyup soğana çevirmek neymiş göstereyim size. Am, hay aksi!
Keloğlan bir an dengesini kaybederek iksir şişesini elinden düşürdü. Bahçedeki koyunların arasına düştü. Evdekiler pencereye üşüşmüş.
Koyunlarım, <laughs> kuzularım.
Seni bacaksız!
Burnunu sokmadan edemedin değil mi?
Şimdi ne yapacaksın toz olmadan bakalım.
Keloğlan'ın üzerine yürüyorlar.
Bu işi sonlandırmanın vakti geldi.
Kum saatini çevirdi, ardından eline bir ip aldı. Uzun, huysuz cadı ve kara vezir iple bağlanmış olarak yere serildiler.
Neler oluyor?
Nasıl bağlandık biz?
Bu olamaz. Tozun hepsi uçup gitti. Sen nasıl olur da hala...
Sizi uyarmıştım değil mi? Ben derim ki hazır yere yatmışken biraz dinlenin. Çünkü bu kadar eşyayı sahiplerine götürmek için bayağı çalışmanız gerekecek.
Keloğlan ve arkadaşları poz verdiler.
Aferin Keloğlan. Tüm köyü bu beladan kurtardın.
<laughs> Ben bir şey yapmadım. Hızır dede olmasaydı onlarla asla baş edemezdik.
Keloğlan kum saatini Hızır'a verdi.
Üzgünüm Peri. Senin tozları kurtaramadım. Bir daha nasıl eski hızına ulaşacaksın bilmiyorum.
Sen elinden geleni yaptın. Hem bak sayende herkes çalınan eşyasına kavuştu.
Durun bakalım. O kadar da üzülmeyin. Bu kum taneleri belki eski gücünü sana kazandırır.
Bak bu hiç aklıma gelmemişti.
Getir bakalım kanatlarını.
Bilgecan'ın omzundaki peri ağır ağır hareketlenip Hızır'a doğru süzüldü. Işık perisi Hızır'ın eline konuverdi. Hızır kapağını açtığı saatten perinin kanatlarına biraz kum serpti. Peri bir anda canlanıp sevinçle uçmaya başladı.
Oldu, oldu, yaşasın, oldu. Sağ ol Hızır dede, sağ ol.
Teşekküre gerek yok küçük peri. Hadi özgürce uç bakalım.
Keloğlan, Hızır ve Bilgecan perinin ardından el sallıyorlar. Bu çizgi filmin betimlemesi T R T tarafından Sesli Betimleme Derneği'ne yaptırılmıştır. w w w nokta sesli betimleme dernegi nokta com. Yapımcı A. Barış İslamoğlu. Yönetmenler A. Barış İslamoğlu, Kenan Dereli, Barış Cigal, Ozan Çivit. Senaryo A. Barış İslamoğlu, Ozan Çivit. Ses sanatçıları Cengiz Uzun, Nalan Uzun, Alp Pazarlı, Oytun Yücel, Mustafa Ertarakçı, Kartal Türkoğlu, Günay Günay, Hakan Bozbey, Sibel Görgülü, Serdar Ozan, Levent Şenbay, Cem Balcı. T R T tarafından Animax Animasyon Stüdyolarına yaptırılmıştır. iki bin on.